Naber? Günün ismi Salı. E dün de pazartesiydi. Hep bunu söylerim. Yarın çarşamba, perşembe, sonra cuma. Ay ondan sonra cumartesi, pazar. Ya sokayım ben günler zincirine ya. Zincirleme sokayım ya. Bak öldü. Gün içinde en az 40-50 tane cesedim vardır. Yani ha cansa konu çok da önemli değildir kardeşim. Can çok önemli değildir. Canın varken nasıl yaşadığın önemlidir. Kimlerde nasıl etkiler bıraktığın önemlidir. Öbür türlü benim için yani en yakınım veya en uzağımda olan ol, en uzak dostum, en yakın arkadaşım ol, cesetten fazla para etmezsin kardeşim. Hiç de önemli değil yani. Ölürsün gidersin. Arkamdan da ağlamam kardeşim. Aynen öyle. Zaten burası yalan. Öte taraf gerçek denmiyor mu kardeşim? Sen rüyada milletin arkasından götüm götüm niye gözyaşı döküyorsun? Yürüyün gidin ya. Zevzek, yalancı insanoğlu.